İndirime girmiş bu ayakkabılar. Yüzde altmış düşmüş fiyatları, inanabiliyor musun hayatım?
İnanmıyorum ya. Vallahi inanamıyorum. Ağzım açık kaldı yani.
Dayanamadım, dört çift aldım. İki de çanta gördüm. Nasıl uyuyor bunlarla baksana. Hem büyük, rahat rahat da sığar her şey.
Harika canım. Tek kelimeyle harika.
Engin, sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Ben de aynısını sana soracaktım hayatım. Ya Yeliz'ciğim sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bunlar ne böyle ya? Ya indirim var diye bu kadar saldırılır mı ya?
Ne saldırması Engin?
Ya aşkım daha geçen ay, geçen ay ya. Bir sürü şey almadık mı ya?
Aldık ama.
Ya aması ne Yeliz ya? Yok ihtiyaç olsa anlayacağım. yirmi çift ayakkabım vardı, yirmi dört oldu. Ya ev çantadan geçilmiyor. Aşkım bak bunları koyacak yerimiz bile yok ya.
Ama renkleri...
Ha renkler uymuş. Renkler şahane canım. Siyah ayakkabı, siyah çanta, bir de beyaz pardüsü giydim mi? Muhteşem olursun ya.
Evet, harika olmaz mı?
Olmaz mı ya? Ben de yanında böyle kıpkırmızı suratımla çok yakışırız birbirimize. Mükemmel oluruz. Vallahi herkes bizi konuşur. Sallarız ortalığı bak görürsün. Pancar adam, şık kadın.
Ne yaptım ben ya? Ne var bu kadar kızacak?